Süvari Bey, bulunduğumuzdaki gemiye olan mesafemiz 8 gomina.
4 gomina düşünce haber ver.
55'teyim.
Tamam.
Prova 0.55. 0.55.
0.55. Hızımız kaç?
14 knot.
14 knot. Yarım yola düşelim. Prova kaç?
Prova 0.54.
Anlaşıldı. Şimdi gemi yavaş. Sancağa kaçma. Serdümen sancağa kaçma.
Anlaşıldı.
Yol. O zaman tekrardan makineyi full'e çekiyoruz. Hızımızı azaltmamak için. Çünkü boğazda akıntı kuzeye. Yavaş yavaş dönüş mesafesine geldik. Dönüş mesafesi nedir şu anda dönmemiz gereken mesafe olan?
5 gomina.
5 gomina anlaşıldı. Şimdi gemiler normal arabalar gibi olmadığı için dönüş noktasında dönmemiz gereken rotaya bakacağız bir sonraki rotada. Ona göre de Serdümen'e talimat verip bu şekilde yürürlüğe devam edeceğiz.
Burada hocalarımızın bilgi birikimi, mesleki tecrübeleri dahilinde aldığımız teorik bilgileri pratikte de uygulamaya döküyoruz. Üniversitemiz hakkını veriyor isminin. Güzel bir şey. Yeni yapıldı.
Buradan ben seçiyorum. Hangi öğrenci yapacaksa.
Evet, eğitimler çok iyi. Ben yine köprü üstü simülatöründe bir eğitim gördüm ama buranın simülatörleri çok daha iyi. Son teknoloji donanımlarla donatılmış bir okul zaten. İmkanları fazla. İmkanlarından yararlanmaya çalışıyoruz. Okulumuzdan çok memnunuz.
2017-2018 yıllarında Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu'nun ihtiyaçları doğrultusunda ilk yerli ve milli köprü üstü simülatörünü geliştirdi ve 2019 Mayıs ayından itibaren de STCW gemi adamları yetiştirmesi ile ilgili standart kapsamında sertifikasyonunu tamamladı. Deniz Harp Okulu kapsamında kullanılan simülatörler ilk defa Sivil Denizcilik Eğitim Kurumu olarak Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde Denizcilik Meslek Yüksekokulu'nda kurulmuş bulunmaktadır. Bu simülatör sayesinde sivil denizcilik eğitim kurumlarının simülasyon ihtiyaçlarında dışa bağımlılığının sona ereceğini değerlendiriyoruz. Ülkemize bir döviz sarfiyatını, ülkemize döviz ikamesi sağlayacağını değerlendiriyoruz. Tamamen yerli ve milli olarak kendi imkanlarımızla geliştirilmiştir. Yazılım tamamen yerli ve millidir.
Ne kadar bir maliyet yani dışarıda oranladığımızda kazancımız yarı yarıya oluyor mu?
Şöyle, Türkiye'de denizcilik eğitim kurumları kapsamında simülatörlerin kullanılması zorunludur. Bu kapsamda baktığımızda her eğitim kurumumuzun simülatör ihtiyaçları vardır. Ve bu ciddi bir yurt dışından tedarik gerektiren bir üründü ta ki bugüne kadar. Bu ilk projeyle beraber ülkemizin kaynakların, bu yurt dışına harcanan kaynakların yurt içinde kalacağı değerlendirilmekte olup bu simülatör kapsamında sadece bilgisayar ve bilgisayara bağlı donanımlar maalesef yurt dışından getirilmektedir. Onun haricindeki her türlü emek yerli ve millidir.
Bu simülasyonlar şu ana kadar yabancı, yani dışarıdan yabancı ülkelerdeki firmalar tarafından geliştirilen yazılımlar. Zaten dünyada da 3-4 tane büyük yazılım firması var bu anlamda, simülatör firması var. Ülkemizde ilk kez bir firma tarafından bunun gerçekleştiriliyor olması çok güzel. Yani tamamen yerli imkanlarla, tamamen kendi kaynaklarımızla bu yazılımın geliştirilmiş olması ve uygulanıyor olması bizim için son derece kıymetli şu an için.
Öğrencilere de müthiş bir
Tabii ya şöyle, şimdi bu simülasyonların amacı zaten öğrencilere gemiye çıkmadan gemi ortamını yaşatmak. Yani şu an kurulan simülasyon iki tane köprü üstü simülatöründen oluşuyor. Bir tane ECDIS, ARPA radar simülatörlerinin karışımından oluşan bir dershane. Yani 8 öğrenci ve bir eğitmenden oluşan bir dershane kuruldu. Şimdi bu simülasyonlarda farklı tipte gemiler, farklı limanlar, farklı boğazlar, nasıl diyelim, gerçekçi verilere dayanan bir modelleme altyapısı söz konusu. Yine gerçekçi hava simülasyonları, yine aynı zamanda bunlarla tüm bu söylediklerimle entegre navigasyon sistemleri yine simülasyonun özellikleri olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu eğitimleri esnasında, bu simülasyonlarla gördükleri eğitimlerde aslında tam anlamıyla bir gemi deneyimi, gerçekçi bir gemi deneyimi yaşamış oluyorlar tabii ki. Dolayısıyla amacımız da bu anlamda hem ülkemize hem de dünyaya, dünya denizcilik sektörüne efendi kaptanlar ve süvari beyler yetiştirmek olacak tabii ki.
Ben 5 derece daha 10 derece.
Kaça gideceğim? 41. 41. Evet.